Evet, hepiniz videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Phasmophobiya'dayım. Ama yanımda benden başka hiç kimse yok. Yani tek başıma Phasmophobia oynayacağım bugün. Tabi biraz gerici olacak tek başıma oynadığım için. Ayrıca profesyonel moddayım bu arada. Yani başımıza her türlü şey gelebilir. Önceden tedbirimizi alacağız artık, yapacak bir şey yok. Görevleri tamamlayıp direkt gideceğiz hayalet türünü bulup. O zaman başlayalım. Yani dediğim gibi bugün tek olduğum için birazcık gerici olabilir. Ama yapacak bir şey yok. Hadi bakalım. Evet. Anahtarımızı aldık. Burada saklanma yeri var. Müzik kutusu yok. Kemiğe dair bir iz yok. Bir dakika, bir ses duydum. Bir şey fırlattı. Aha, kemik. Evet, gördüğünüz gibi kemiği çekip aldım arkadaşlar. Az önce bir şey fırlattı bu arada. Fakat ne fırlattığına dair en ufak bir fikrim yok. Aha. Mutfaktan. Bir dakika. Nasıl? Bir dakika, ne attı bu yere? Ha, şunu atmış. Çok pardon, çok pardon. Aha, airball geldi arkadaşlar. O gelen duman. Bir konuşturttur ama beni kardeşim ya. Ne yapıyorsun sen? Lan? Gördünüz mü arkadaşlar? Tabağı gözümün önünden buraya fırlattı. Çok aktif, aşırı aktif bir hayalet arkadaşlar bu. İnanılmaz aktif yani. Bakalım başımıza neler gelecek. Bir tane fotoğrafı yanlışlıkla çektim. O da önemli değil zaten. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar, tabağı gözümün önünden fırlattı. Bu da bayağı aktif bir hayalet olduğunu gösterir. Evet. Şimdi akıl sağlığımız 79. Bayağı inmiş. Şöyle bir tane yutayım. Akıl sağlığımız azaldığı zaman A başlatır arkadaşlar. Bu arada büyülü eşyamızın ne olduğuna dair bir fikrim yok şu anda. Büyülü eşyamızı bulacağım. Ama tabii hayalet beni rahat bırakmadığı için direkt hayaletin odasını bulmayı tercih ettim. Ve burası hayaletin odası arkadaşlar. Evet, bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda ekranda uçan şu küreyi görüyorsunuz. Bakın yukarı doğru çıkıyor. Şimdi tekrar bakın arkadaşlar, sağda bir küre uçuşuyor yukarı doğru. Şu an kayboldu.
Bakın arkadaşlar yine uçuyor. Aynı şekilde aşağı doğru süzülüyor bakın. Bu hayalet küresi var demektir. Yani kanıtımızı işaretleyebiliriz hemen. Şimdi buraya dots'umu kuruyorum. Hemen telsizle konuşayım arkadaşlar ben bununla. Are you here? Where are you? Are you here? Are you close? Are you friendly? How old are you? Where are you? Are you close? Are you friendly? How old are you? Gördüğünüz gibi arkadaşlar ruh telsizi yok. Profesyonel modda olduğum için kanıt eleyebilirim. Şimdi fotoğraf makinemi alayım. Işığı açayım ki akıl sağlığımız çok gitmesin. Şimdi arkadaşlar ben bir içeride bir şey yaptı şu an. Bir dakika, ne yaptın sen? Neye oynamış olabilir ki bu arkadaşlar? Aha, bir şey daha oynadı yine. Bir dakika, bunu çekmiştim zaten. Aha, şu tabağı oynamış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tabağı oynadı ve çektim hemen fotoğrafını. Aha arkadaşlar evet. Şu anda kapıyı suratıma kapattı fakat fotoğraf makinemde yer kalmadı. Allah kahretsin, fotoğraf makinesinde yer kalmadı. Hemen hızlı bir şekilde yeniden akıl sağlığı iyi. Hiç içmeye gerek yok. Şuradan hemen UV feneri ve yazı defteri alayım. Hemen parmak izi var mı yok mu diye kapıyı kontrol ediyorum arkadaşlar. Az önce kapıya dokundu. Şimdi o dokunduğu kapıya parmak izi var mı yok mu diye bakmaya gidiyorum. Şöyle. Arka tarafına da bakmalıyız. Evet. Şu anda parmak izi yok. Yani eleyebiliriz kanıtımızı. Şimdi şu şekilde ben yazı defterini koydum buraya. Hop. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi event verdi şu an. Hangi kapıya dokundu? Buna. Gördüğünüz gibi arkadaşlar event verdi. Hayalet üzerime doğru koştu. Hemen hızlı bir şekilde fotoğrafını aldım gördüğünüz gibi. 3 yıldızlı hayalet fotoğrafı. Tabi fotoğraf makinesi de tam olarak görünmemiş. Çünkü böyle şeffaf bir şey haldeydi hayaletimiz.
Hemen hızlı bir şekilde fotoğraflarımızı tamamlamak adına şu anda Revenant, Yurei, Raiju, Thaye. 4 tane hayalet seçeneğimiz var. Raiju ve Thaye çok hızlı bir şekilde koşarlar. Yurei akıl sağlığını çok aşırı yer. Revenant ise bizi gördüğü zaman çok hızlanır. Normalde yavaştır. Şimdi zaten detaylı bir şekilde göreceğiz arkadaşlar hep beraber hayaletimizin ne olduğunu. Hemen tuz da aldım. UV feneri içeride var. Hemen gelmişken DOTS izleyebilirim aslında. Bakın gördüğünüz gibi. Şimdi göstereyim size. Küre çıktığı zaman tekrar küreyi göstereyim size. Evet, bekliyoruz. Hayaletimiz DOTS projektörü verecek mi? Bakın gördüğünüz gibi küre uçuyor şu an şurada. Yani hayalet küresi var. Bilmeyenler için söylüyorum bu arada. Çoğunuz biliyor olabilir. Bu arada DOTS'a dair bir iz yok şu anlık. Haçla avlanmayı engelleme görevimiz var. Ben hemen büyülü eşyayı aramaya gidiyorum arkadaşlar. Büyülü eşyayı bulmam lazım çünkü önemli o bayağı. Hemen şuranın ışığını yakalım ki akıl sağlığımızı çok fazla yemeyelim. Hacı da buraya attım. EMF 5 olabilir. Şimdi şu şekilde bir dakika. EMF'im nerede benim? Şimdi şu şekilde incelediğimiz zaman dondurucu soğuk yok gibi. Hayalet yazısı ya da EMF 5 olacak arkadaşlar. Yani dondurucu soğuk ben göremedim. Telsize de cevap vermedi bu arada hayalet. Hani zaten cevap vereceği zaman veriyor. Evet, bastı bu arada tuza. Ayak izi bakıyorum şu an. İki tane yerimiz var. Ayak izi bakıyorum şu an arkadaşlar ama ayak izine dair bir şey göremedim. Demek ki hala yürümedi arkadaş. Evet, ya yürüdü ya da ben fark etmedim. Şu an ayak izine dair hiçbir şey yok. Give us a sign. Are you here? Show yourself. Where are you? Are you here? Aha! Evet, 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 evet. Bulduk arkadaşlar. Hayaletimiz Thaye. Fakat şu şekilde buldum. Spirit Box'ı eledim. Parmak izlerini eledim. Dondurucu soğukluğu eledim, o şekilde buldum. Thaye'nin özelliği DOTS projektör vermesiymiş. O yüzden hemen hızlıca bir daha deneyeyim. Are you here? Are you close? Are you friendly? How old are you? Arkadaşlar Thaye. Thaye gerçekten. Aha, dondurucu soğukluk. Bir dakika, dondurucu soğukluk var arkadaşlar.
Arkadaşlar dondurucu soğukluk var bu arada. Ben yanlış bakmışım ilk etapta. Gördüğünüz gibi dondurucu soğukluk var. Ağzımdan duman çıkıyor. Şöyle tekrar göstereyim size. Hayaletimiz Revenant. Şöyle bir daha göstereyim arkadaşlar ağzımdan çıkan dumanı size. Bakın gördüğünüz gibi ağzımdan duman çıkıyor. Yani bu demek oluyor ki dondurucu soğukluk var. Dots projektörü yok. Revenant. Hayaletimiz Revenant. Evet, şimdi büyülü eşyayı bulup fotoğrafını çekip gidebiliriz. Her şeyi yaptık şu an. Şöyle bir hemen hızlı bir şekilde ben bakmak istiyorum. Akıl sağlığımız güzel. Bir haç daha alayım ben. Bir haç daha aldım. Bakın hatta termometreyle de göstereyim arkadaşlar size. Eksi derecelerde olduğu zaman dondurucu soğukluk oluyor. Hatta size şimdi şu şekilde göstereceğim onu. Şimdi geldik arkadaşlar. Termometreye iyi bakın. Evet, şu an bug'a girdi galiba termometre. Dondurucu soğukluk göstermiyor burada. Hayalet yerini değiştirmiş de olabilir bu arada. Aha evet arkadaşlar, burası. Hayaletin yeri burası arkadaşlar. Tam olarak burası. Eksi 5 derece. Soğuk yerler hayaletin olduğu yerlerdir. Eksi 4 derece olduğu için, eksi 9 derece olduğu için burası. Gördüğünüz gibi şu an bütün kapılarla oynuyor. Her şeyi yaptı, yere attı. Yani büyülü eşyamız neymiş bu arada arkadaşlar? Ona tam olarak bakmadım. Hemen aşağı inip bakayım. Nekromansi çemberi yok. Oji tahtası yok. Tarot kartları var galiba arkadaşlar. Aynen. Tarot kartlarımız var. Görevimiz olduğu için ben bu tarot kartlarını çekmek istiyorum. Tabi bir tane de şuraya haç atarsam görev yapmış oluruz ve gayet başarılı bir şekilde bitiririz oyunu. Bir saniye, ben nereye attım o tarot kartlarını? Arkadaşlar tarot kartlarını bir yere attım az önce. Fakat nereye attığımı bulamıyorum. Allah Allah.
Ha evet arkadaşlar, buldum. Buraya atmışım. Allah Allah, ben atmıyorum, kendi kendine atıyor tarot kartlarını. Her neyse. Her neyse arkadaşlar, buraya saklanacağız. Fakat ben ne olur ne olmaz diye yanıma bir tütsü bir çakmak alacağım. Bir tütsü ve bir çakmak alacağım ben yanıma ne olur ne olmaz diye. Hayalet olur da dolabımızın kapağını açarsa direkt tütsüyü yakıp kurtulabilirim. Deftere yazı yazdı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Deftere yazı yazdı. Yani Ghostwriting kanıtını işaretleyebiliriz. Dondurucu soğukluk vardı ve küremiz vardı. Hayaletimiz Revenant. Revenant'ın özelliğinden bahsedeyim size kısaca. Çok normalde hızı çok yavaştır. Bizi gördüğü zaman hızı bütün hayaletlerden hızlı olur. Yani tehlikeli bir hayalet aslında bayağı. Evet, şimdi tarot kartlarını çekmeye başlıyorum. Wheel of Fortune kırmızı. Yani akıl sağlığımız %25 düştü şu an. The Tower Fool. Etkileşim kartı fakat fake karta döndü. Etkileşim kartı. Wheel of Fortune kırmızı yandı yine. Akıl sağlığımız düştü. The Devil. Event. Hayalet kendini gösteriyor şu an. Korkulacak hiçbir şey yok. The Tower etkileşim kartı. Benim bulunduğum dolabı açtı arkadaşlar, gördünüz mü? Benim bulunduğum şu dolabı açtı. Korktum ha, korkmadım değil. Evet, akıl sağlığımız yeşil yandığı için %25 yükseldi şu an. Ve etkileşim kartı. Maceramız burada bitiyor arkadaşlar. Hayaletimiz de kendine çok iyi baksın. Gerçekten çok iyi oldu. Hiçbir şekilde hava sokmadan hayaleti bitirdik. Akıl sağlığımız %29 gördüğünüz gibi. Kartlar bayağı bir düşürdü akıl sağlığını. Evet. Gördüğünüz gibi bütün her şeyi yaptık. Fotoğraflarımızı çektik. Hayalet fotoğrafı da tamam. Hayalet fotoğrafımız da tamam. Tamam. Hayaletimizi Revenant bulduk. Ve 225 dolarımızı aldık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, gerçekten dört dörtlük bir maçtı. Kemiği de bulduk. Her şeyi yaptık. Çok güzel bir haritaydı gerçekten. O zaman kendinize iyi bakın. Tekrardan böyle videolar istiyorsanız like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize tekrar tekrar iyi bakın. PHASMOPHOBİA gibi bu oyunları istiyorsanız aşağıya yorumlara önerebilirsiniz böyle oyunlar çekmemi. Kendinize çok çok iyi bakın. İyi akşamlar. Hoşçakalın.